Beklediğin terfi yıllardır gelmedi. Artık söyleneni de yapmak istemiyorsun. Acaba orta kariyer krizinde olabilir misin? Bu duruma insan kaynaklarında orta kariyer bunalımı veya kariyer platosu adı veriliyor. Özellikle 35-50 yaş arasında görülen orta kariyer krizi kariyer koçu Susan Peppercorn'a göre kişilerde bir kimlik bunalımına sebep oluyor. Bu insanlar gençlerin sahip olduğu iş heyecanını duymuyorlar. Yetkileri de olmadığı için motivasyon kaybı yaşıyorlar. Genellikle çalışma arkadaşlarından da yaşça büyükler. London Business School'dan Erminia Ibarra'ya göre 10-15 yıldır aynı pozisyonda aynı işi yapan kişiler artık terfinin ofis politikası gibi dış faktörlere bağlı olduğuna %100 ikna olurlar. McKinsey'nin 2022'de yayınladığı bir araştırmaya göre orta kariyer krizi içinde olan çalışanların %38'i son 12 ay içinde en az bir kez istifa etmeyi düşündü. Peki bu krizden nasıl çıkılır? Ibarra burada meselenin kariyeri değil kendini inşa etmek olduğunu söylüyor. Bu çalışanlar ana işlerinin yanında yan bir proje yürütmeye çalışarak tazelenebilirler. Eğer gençlere mentörlük yapabilecekleri alanlar varsa bunları ortaya çıkarmalılar. Unutmayın, bu kriz geçici olabilir. Bu dönemi olabildiğince kendinizi yenileyerek geçirmeye çalışın. Beklediğiniz o fırsat ne zaman gelir bilinmez. Siz hazır olun.